Merhaba.
Merhaba. Ben artık iyice alıştım kameralara.
Kamera.
Tamam, ben ne dedim? Kamera.
Evet, kameralara iyice alıştın. Sen benim telefonumu da alırsın. Sürekli video çekersin kendine.
Neden anlasın? Çok ayrı kaldın ekranlardan.
Bence de çok ayrı kaldım. Peki sizlere son olarak vantrolog kukla videolarımızda yine kısa bir video çekmek istedim. Bu da karakter bulmayla alakalı.
Nasıl yani?
Yani şimdi ki beğendiğiniz bir kuklayı kendinize sipariş verdiniz ya da o kukla sizin hayatınıza girdi, ailenizin bir ferdi oldu. Böyle ona sevgi dolu yaklaşmaya başladınız. Peki onun nasıl bir karakteri olması gerekiyor? Çünkü eğer kuklanıza karakter bulamazsanız kuklanın sesini de bulamazsınız.
Nasıl alacak o ya?
Yani mesela sen sakinsin.
Evet, oldukça sakinim.
Yani o zaman sana sakin bir ses olması gerekiyor.
Ha, neden? Ben daha nazlıyım.
Yani sakin insanlar pek bağırmaz. Onlar normal iletişim kurabilirler. Bağırmadan da konuşabilirler. Ama öfkeli bir karakter için de sakin bir ses tonunu kullanmamalısınız. Kuklanızı oynatırken kuklanız sabit olarak siz konuşurken, yani siz ona bakıp bir şeyler anlatıyorsunuz. O size bakmıyor. Sen her zaman bana bakarsın, bunu biliyorum. Bu tamamen yanlış. Çünkü ben size bakıyorum ama işte kuklam size hiç tepki vermiyor. Sizinle hiç konuşmuyor. Bu gerçekten özellikle çocuklarımız üzerinde inandırıcılığı olmayan bir oynatma şekli olur.
Ha, sonra ne olur?
Sonra sesleri net olarak çıkartamazsınız. Bol bol bu anlamda beğendiğiniz dizilerdeki değişik konuşma şekilleri olan kişileri izlemenizi tavsiye ederim. Hışırtılı sesler olabilir, kalın sesler olabilir, erkek sesleri olabilir. Seslerin zaten bir çıkış noktası vardır. Bunu sana daha önce göstermiş miydim?
Nasıl? Şu katanın arkasından olan mı?
Evet, kafanın arkasından olan. Şöyle ki kafanızı geriye doğru verdiğiniz zaman ses tellerinizdeki en kalın sesi bulabilirsiniz.
Ha, nasıl yaptın onu?
Orada en kalın sesi bulabilirsiniz. Arkadan öne doğru geldiğiniz zaman sesiniz otomatik olarak değişecektir ve aşağıya doğru indiğiniz zaman ise daha böyle küçük bir ses ile sizi karşılayacaktır gibi sesi bulabilirsiniz.
Senin sesini nereden buldun?
Evet, senin sesini de öyle buldum.
Ha, ne güzel.
Ama bu sesi buldunuz, sesinizin üzerinde çalışmaya başladınız. Dediğim gibi karakterinizin sakin mi, hareketli mi, coşkulu mu, enerjik mi, agresif mi, kızgın mı, hışırtılı sesle konuşan mı, dişlek mi olduğuna karar vermelisiniz. Ve karakterinizi buna göre bulmanız gerekebilir yani. Bunu söylemek istiyorum sadece.
Ha, sanırım ben anladım. Bu sefer anladım.
Kendinize iyi bakın.
Hı.